<laughs> Yes.
Kımız kız.
Şimdi ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat mübarekler. <laughs> Ben Deniz Kars'tan İbrahim Vargün. Kars merkezde oturuyorum. Burayı işletiyorum. Simit ve pastane üzeri. Arkadaşımız da Hindistan'dan gelmiş. Hoş gelmiş. Söyleyeceklerim bu kadar. Ürünlerimizi tanıtalım. <laughs>
Tatlı tatlı.
Tatlı çok süper.
Ben seviyorum.
Biz de sana seviyoruz. <laughs>
<laughs> Ha.
Baklava süper.
Ha.
Cevizli baklavalarımız, fıstıklı baklavalarımız, tulumbalarımız. Ondan sonra pastalar. Yaş pasta, kuru pasta.
Ha.
Başka çay var, kola, fanta içecek meşrubat. <laughs> Bu arkadaşlar hepsi zaten Digorlu.
Ha.
Digorlu, Digorlu. O arkadaş mafya babası Onur Bey. <laughs>
Yok yok yok. <laughs>
Bu kadar. Yes. Bitti, tamam.
Tamam.
Tamam, yes.
Okay. Dukan name. Dukan.
Kars.
Dukan name.
Çamlıca Simit.
Tamam.
Çamlıca Simit.
Hadi buradan mı çıkaracağım?
Onur da sen de göster.
Yes.
Bu da boksörcü. Kickbox.
Ha.
Yes.
Hmm.
Bir hareket yap.
Yok.
Ama bir şey olmaz, adam YouTube kanalına veriyor.
Bekar ne oldu? Şaka var.
Bizden ne olacak? <laughs> Muhammed Hamit Berfin kendisi Mardinli. Bizim kardeşimiz ne diyorlar? Sister.
Aha.
Sister kardeş.
Aha.
Çok güzel.
Ha.
Buradayım.
Bekar. <laughs>
Üniversite bitirdim, atanmayı bekliyorum. Uzun bir süredir abilerin yanında çalışıyorum.
Üniversite.
Aha.
Öyle sizi tanıdığımıza çok memnun olduk anne bey.
Maske, maske.
<laughs> Hayır, indirmeyeceğim.
Maskeni çıkar bir görsün şöyle.
Come on, maske.
Yok, indirmeyeceğim.
Tamam, no. Ha, o kadar.
Okay arkadaş, bye bye, güle güle.
Bay bay.
Oğur be, Oğur be, Oğur be, serçava, sersera.
Çok memnun olduk. Biz de
<laughs> Sana seviyoruz.
<laughs> Seviyorum. Okay? Bye bye.
çok
Güle güle, bay bay.
Bye bye, güle güle.
memnun olduk. Kendinize dikkat edin.